Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E T S iki oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ve görüyorsunuz arkadaşlar ve yüz yirmi beş bin liramız var. Arkadaşlar bu benim tırım değil. Tır almam lazım arkadaşlar benim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz beş yüz abone. Evet arkadaşlar, yirmi bir tonluk yükümüzle birlikte hemencik tırımıza bir binelim. Haydi bismillah. Oo, tırımıza bak ya. Oh, tırımız çok iyi. Oo, bir de otomobilimiz varmış. Oo, mis gibi. Hemen tırımızı da çalıştıralım. Bir bakalım nasıl motor sesi geliyor. Evet arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Allah! Arkadaşlar çıkarken bile kaza yaptık ya. Ah, pardon arkadaşlar, yanlış olan. Heh, döndüm. Allah! Ne oluyor ya? Bu ne? Her yere çarpıyorum ben ya. Allah Allah. Evet. Evet arkadaşlar, şuradan bir gidelim. Şöyle bir uza. Evet, şuradan. Şöyle bir dönelim. Allah Allah. Ah, ah. Ay. Ay kafam. Ay. Ah, iyi miyim? Ah, iyi miyim? Hemen şuradan bir çıkalım ya. Allah Allah. Arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ah. Gördüğünüz gibi tırımız arkadaşlar. Ah kafama. Evet arkadaşlar, hemen bunu tamire götürmemiz lazım arkadaşlar. iki yüz yirmi iki bin iki yüz altmış dört lira arkadaşlar. Bu birazcık yine fazla. Hemen tırımızı çalıştıralım. Heh, tırımız çalıştı. Allah. Ay. Don sırası. Allah. Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor? Allah Allah. Allah. Arkadaşlar tırım takıldı. Ne oldu şimdi benim bu tırımda? Allah Allah. Aa, benim tırım buraya takılmış.
Two thousand years later.
Yanlış tuşa basıyorum. Aynen öyle. Ha, çıktık. Şimdi böyle dan dan diye. Allah! Arkadaşlar yola girdik. Ya, ya bir sakin olsana ya. Ben bir hani arkadaşlar yanlış yola girdik. Şöyle dönelim. Allah! Ah!
Seventy-five years later.
Ha şükür ya, çıktık. Çıktık dedik, nazar değdi lan. Ne oldu şimdi bunda? İnşallah arkadaşlar burada da kaza yapmayız. Evet. Şöyle bir dönelim. Şöyle bir dönelim. Allah! Ah! Oh! Oy!
Allah Allah, yine bir kaza yapıyorduk neredeyse. Ha, şuradan döneceğiz. Sinyalimizi bir verelim arkadaşlar. Allah, sinyal verdik, kaza yapıyorduk yine. Şöyle bir şöyle bir geliyor Allah. Allah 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 Allah. Oh be. Oh be, kurtulduk ya. Arkadaşlar yine kurtardık ya Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Canımı kurtardın. Evet arkadaşlar. Dikkat etmeliyiz. Sır yolumdan çekil. Allah. Oo çok iyi döndük. Abi sır yolumdan çekil dedim. Yolumdan döndük. Arkadaşlar çok iyi dönüyoruz ya. Şu tırcı işini hallettik bence ya. Allah. Oy. Düzgün süreyim ya. Allah Allah, az kalsın yine kaza yapacaktık. Evet şöyle seksen beş hızla şöyle bir hızlıca dönelim. Oo çok iyi. Çok iyi, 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 çok iyi. Daha. Çok iyi dedik. Neydi ya? Allah. Allah. Oh. Oh kurtardım ya. Allah Allah. Ay. Arkadaşlar bu benim tadım değil. Ay malzemeye bir şey olmasın da. Abo malzeme yüzde dört. Dosya hasarı yüzde yirmi. Evet arkadaşlar sağ sinyalimizi verelim. Allah. Allah. Hayır. Hayır sakın. Sakın. Sakın kaza yapmayalım. Arkadaşlar biz kaza yapmayız. Dedikten sonra yine kazayı yaptık. Bu iki seride döndü. Allah. Allah. Ay ay. Ne oluyor? Ay. Ne oluyor? Allah Allah. Oy. Arkadaşlar. Ay kurtardım. İzliyorsunuz görüyorum. Ama Allah. Ama abone değilsiniz arkadaşlar. Abone olun ve bildirimlerinizi açın. İlk izleyen siz olsunuz. Hedefimiz de beş yüz abone. Arkadaşlar. Allah. Allah. Evet arkadaşlar. Ben niye benzin dolduruyorum? Allah Allah. Kafayı yedim ben. Arkadaşlar benim o kadar beynim yandı. Gerçekten beynim yandı arkadaşlar. Evet şöyle tahminimizi de yapalım. iki milyon beş yüz elli beş üç yüz iki. Arkadaşlar bu önceki tahminden çok fazla. Allah'tan biz paramızı ödemiyoruz. Bakın biz ödemiyoruz. Bakın bu çok iyi. Evet tırımıza hemen bir gidelim. Bu sefer Allah!
Şöyle sağ sinyalimizi de verelim. Şöyle Allah Allah. Genişten döndük. Çok iyi oldu. Evet arkadaşlar Çorlu'ya gidiyoruz. Evet Çorlu'ya geldik. Evet arkadaşlar U dönüşü var. Şimdi bu U dönüşünden öyle bir iyi döneceğiz inşallah. Araba yolundan çekin. Allah!
Adam öldü.
Ya bir aradan geçeyim dedim ya. Aradan geçeyim dedim. Malzeme de aç. Ah, lafım. Ah, niye böyle bir şeyler yapıyorum? Bu sefer Çorlu'dan çıkıyoruz arkadaşlar. Allah! Ne oluyor? Oy, oy, Allah! Oy. Ah. Evet arkadaşlar. Evet, sonunda Edirne'ye geldik. Edirne'ye geldim, hiç şaşırmıyorum. Ben Halil Usta'nın sevinci. Tıbbını benden, tıbbını benden, tıbbını benden, tıbbını benden. Allah! Allah! Ya! Ya bir sevinç yapalım dedik ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Sevinç. Ne oluyor? Ya bir sevinç yapalım dedim. Kaza yaptık. Malzeme. Allah malzeme yüz on. Arkadaşlar dosya hasarı yüzde kırk oldu. Arkadaşlar dönebilirsek bakalım dönebilecek miyiz? Evet. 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 Şöyle. Evet. Şuradan döndük. Evet şimdi buradan döneceğiz. Haydi bakalım. Haydi Halil Usta yapabilirsin. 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 Ve Allah. Hayır. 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 Ya hayır ya yapabilirsin dedim, nazar değdi ya. Ya bir tırımdan çıkayım ya. Ne oldu tırıma? Allah Allah. Oğlum tırın içine etmişsin. Malzeme kaç? Malzeme on bir arkadaşlar. Yine para kaybedeceğim ama. Arkadaşlar tırıma bakın yatıyor bildiğin ya. Hemen şöyle bir tahminimizi yapalım. Arkadaşlar bu sefer çok az gelmiş. Bakın bu sefer çok iyi. bir milyon dört yüz seksen yedi bin altı yüz kırk lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar Edirne'den çıktık. Edirne'den çıktık. Edirne'den çıktık. Edirne'den çıktık. Allah! Yine kaza yapıyoruz ya. Biz yani bir şey yapalım dedik. Sevinç yapalım. Yani yine yaptık kazamızı. Evet arkadaşlar burada polis var. Allah! Ya o tabelaya bile çarptık yani. Dubai'de yani şey, şu yavaş seyre bile çarpmayı nasıl becerebiliyorum yani. Evet arkadaşlar şuradan döneceğiz. Ya arkadaşlar bana yol verin. Bakın yol verirseniz size tebrik edeceğim. Yol verin dedim. Allah!
Ay ay ay. Don't say, don't say, don't say. Hayır. Sakın, sakın yüz, yüz olmasın. Don't say yüz, don't say yüz olmazsa olursa fena kaza yaparız. Oy. Evet şuradan bir dönelim. Çok da bir şey olmadı ya. Böyle keskin bir olsa böyle dönmek isterdim ya. Mesela şurada hoppa. Ya, ya şöyle bir döneyim dedim öyle. Lan nasıl kaza yapıyorum Allah Allah.
Üç sürücü İstanbul Tem Otoyolu'nda ölüme davetiye çıkardı. Makas attılar, birbirlerine çarptılar, kısaca tüm kuralları çiğnediler. Hem kendi hem de diğer sürücülerin hayatlarını tehlikeye atarken bir de o anları kaydettiler.
Evet şuradan dönelim. Buradan dönelim, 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 dönelim. Allah! Oh, uçtum, uçtum, uçtum. Uçtum, uçtum, uçtum. Uçtum neden ya? Evet arkadaşlar şuradan. Allah! Ne oluyor? Ne oluyor? Anlayamadım. Ha geçtim. Ha geçtim ya. Ne kadar tatlı. Ayçiçeği Allah! Ne oluyor? Ay! Allah! Allah! Ne oluyor? Allah!
Oğlum kaçta gidiyorsun lan?
Arkadaşlar ayçiçeği şey diyelim dedim. Allah! Allah Allah. Arkadaşlar aracımız bozuldu. Evet arkadaşlar şuradan hemen döneceğiz. Evet arkadaşlar tırla tam da zamanda bozuldu. Evet şuradan dönelim. Allah! Çok iyi, çok iyi, çok iyi döndük. Ama çok fena kaza yaptık malzeme. Aa boy, arabayı yedik. Ne kadar tatlı ayçiçeği, ne kadar tatlı Allah. Tatlı ayçiçeği, ne kadar tatlı ayçiçeği. Hadi görüşürüz. Evet, birazcık saçma bir ayçiçeği oldu. Allah! Allah! Ne oluyor? Bugün ne oluyor lan? Bugün tır, tırcı değilim yani resmen. Tırı içine ettik yani. Tır diye bir şey kalmayacak neredeyse. Hatta tır diye bir şey kalmadı bildiğin ya. O arkadaşlar bir de köprüden düşersek artık yok artık dedim. O derece artık kendimi artık. Arkadaşlar artık kendime hiç güvenmiyorum. Kendime hiç güvenmiyorum arkadaşlar. Hemen bir anda yine, yine kaza yapabilirim. Hatta şu köprüde bile düşebilirdim belki.
Allah! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Ay! Arkadaşlar! Arkadaşlar tırın içine bakın. Tır diye bir şey kal, malzeme kaç. Arkadaşlar doğru hasar yetmiş oldu. Arkadaşlar. Tamire götürelim arkadaşlar. Arkadaşlar iki milyon üç yüz elli dört bin dokuz yüz kırk iki arkadaşlar. Arkadaşlar patronu iflas etti arkadaşlar. Patronu iflas etti. Hemen çalıştıralım. Şöyle bir yatalım. Ha, hadi yatalım. Hadi şu güzelcik yatağımıza yatalım. Hadi yatalım. Ne uyumuşum ama. Aa, yağmur yağıyormuş. Mis gibi uyudum ya. E, kaç saatim kaldı bari? yirmi beş saat. Ama yetişirim ben muhtemelen. Hemen çalıştıralım tırımızı. Hemen şöyle bir geri gidelim. Allah dikkat dikkat dikkat. Allah çekilin yolumdan. Bu arada arkadaşlar kanalı izliyorsunuz Allah. Ama abone değilsiniz artık. Allah. Abone olun ve bildirimleri açın. Hedefimiz beş yüz abone. Adamın önünden adamın önüne yapacağım. Şöyle bir adamın önüne kıralım Allah. Allah kayıyoruz. Ah kurtardık. Az kaldı arkadaşlar, yirmi kilometre. Az kaldı. Paramız geliyor. Para geliyor. Para geliyor. Para Allah. Allah.
Senin kafanı.
Aha kaldık. Ayvayı yedik. E biz buradan nasıl çıkacağız?
Two thousand years later.
Çıktık. Arkadaşlar bunu nasıl yaptım? Ama çok uzun. Arkadaşlar çok uzun sürdü. O kadar sevinçliyim ki. İnşallah belirledim. Oy çok güzel geçtim. Oo çok güzel öyle geçirdim. Allah. Arkadaşlar tahmin etmeyeceğim tabii. Malzeme kaç bari? Dosya hasarı yetmiş yedi. Bu biraz beni çok etkileyecek. Ama para alabilir miyim onu bilmiyorum. Evet, çok iyi döndük. E, dönüşünü kumdan yapmışlar. Nasıl o dönüşü aldı? Oo, Nasıl görüyorsun? <laughs> Tır yaptı bildiğin ya. Tır yaptı. Bari çıkabilirim. Bir de buradan böyle çıkarabilirsem. Hadi çık hadi. Sana yardım ediyorum. Ay, kalk şundan. Kalkamıyorum. Arkadaşlar yine servis. Arkadaşlar burada yine devrilmemem lazım. Burada devrilmemem lazım. Bakın. Şuradan bir dönelim. Hayır! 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 Arkadaşlar yine devrildik. Tersinden gideceğim. Hiç umurumda olmayacak. Ya aracım bozuldu. Bakın. Şuradan hoppa. Allah! Devrilmemek için öyle yaptım ama yine kaza yaptım ya. Malzeme malzeme yüzde yirmi yedi. Oğlum ne oluyor? Oğlum tırıma bir şey oldu. Geri. Evet arkadaşlar şuradan döneceğiz. Dikkatli olmam lazım. Dönelim. Allah senin birisi var. Hay. Allah ama ama iyi döndük. Evet arkadaşlar Halil Usta yine bir yine yaptı. Yine kazadan yaptı. Ve şuradan dönelim. Döne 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 döne. Oo, çok iyi, çok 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 iyi, çok iyi, çok iyi. Buradan inşallah yine devrilmeyeyim. Devrilirsem var ya. Buradan dönelim. Ay, ay. Çok iyi döndüm. Allah. O ise de çarptığımda tam oldu ya. Evet. Kapı açın. Kapı açın. Kapı açın. Kapı açın. Allah. Ya kapı açık dedim ya, hemen de kaza yaptım. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar. Bu çok zormuş. Evet, şunu yapalım arkadaşlar hemencik. Arabamızı hemen park edelim. Evet, hemen şu yükümüzü ayıralım. Evet, yükümüzü ayırıyoruz. Evet, hasarlı mı? Allah'ım. Hayır, hayır. Bu nasıl olur? Nasıl olur? Nasıl olur? Hayır. Allah'ım nasıl para kaybettim? Ya yirmi yedi, ben yirmi yedi de ben hep yirmi lira kazanıyorum. Allah'ım ya. Arkadaşlar. Para kazanamadık ya. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ama üzücü bir şeyle. Üzücü şeyin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sıfır lira aldık arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Sosyal medyamızı da takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar te-, bir tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.